Ben yıllardır bak ben altında Çin'in altında adam Ben kendi evimi
Evet.
Evet.
bak Murat Karayalçın zamanında geldi o zaman oy kapı kapı oy topladılar.
Tamam. Şeyden.
Hepimiz yıllardır altında CHP'ye oy veriyor.
Tamam.
Evet.
CHP yıllardır veriyor.
Tamam benim abi. Tamam. Tamam benim.
Ondan sonra değişir.
Tamam benim.
Adam gelip yok şunu yapacağım, yok bunu yapacağım, sana vaade veriyor. Ondan sonra senin evini yıkıyor. Yani bu mu siyasettir yani? Garibanın evini yıkmak. Niye zenginin evini yıkamıyorlar? Peki ben sana bir soru soracağım başkanım. Siyaset nedir?
Siyaset halka hizmet etme sanatıdır.
Yok, siyaset yalandır abi.
Ha. Doğru.
Anladın mı? Bu bir gerçektir yani. Ama bizim bu halkımız bunu bilmiyor. Yani başka başımıza siz de gelseniz, AK Parti de gelse, hangi parti gelirse gelsin değişen bir şey olmayacak yani.
Değişecek, değişecek.
Hiçbir şey değişmez.
Değişecek, değişecek.
Bizde bu zihniyet olduktan sonra biz kaybetmeye mahkumuz abi.
Yok bakın, bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Anladın mı abi? Ya kusura bakmayın, siz de aynısınız ya biz de aynısınız.
Bir ülkenin evet.
Bu bir gerçektir yani.
Evet.
Bak siyasetin yalan olduğunu burada bildiğiniz halde demiyor ki, geçen bak arkadaşlar geldi burada konuşma yaptılar.
Evet.
Demiyor ki Allah'ın izniyle bir başa yelek demiyor. Allah'ın ismini bile ağzına almıyor. Diyor gelirsek şunu yapacağız, bunu yapacağız. O güne kadar senin yaşayacağının garantisi var mı? Ömrünün garantisi var mı?
Yok.
Haklısın hocam.
Ya kimi kandırıyorsun? Şurada 5 dakika sonra ölmeyeceğimizden malum.
Arkadaşlar.
Ama burada gariban eziliyor bak. Okuman bir kere ben cahil kesim burada abi.
Evet, cahil kesim başkanım.
En son işi yapacak kişi kamyonculuktur abi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Adam satıyor 20 milyarını alıyor, bir vaade peşin veriyor, kamyon alıyor. O kantara giriyor 200 kilo oynuyor. O bir kantara giriyor 100 kilo orada oynuyor. Adam habire ceza yiyor.
Kar yağıyor, arabanın kar tutuyor, ondan ceza yiyor.
Adam burada Ankara'ya gidecek 150 milyon kar yapacak, alacak cebine o da ekmek parası, ona zaten cezaya veriyor.
Onu da trafiğe veriyoruz yolda.
Şimdi bakın değerli arkadaşlar.
Eskiden trafik yazıyordu, cebine koyuyordu, rüşvetten gidiyordu, herkes idare ediyordu.
Evet.
Şimdi kamera plakaya vuruyor, arkadan gönderiyor adresler.
Evet.
İster öde diyor, ister ödeme diyor.
Evet.
Yani bu mu yani? Bunlar çözüm olacak başkanım.
Şimdi siz
36 kilo için Sayın Başkanım 5 milyar 800 lira ceza yedim. Manisa kantarından geçtim.
evet.
Ceza yazmadı. Balıkesir kantarına geldim. 36 kilo fazla geçti. 5 milyar 800 lira ceza.
Başkanım dertlerimiz çok büyük.
Ben bunu nasıl ödeyeyim?
Bildiğin gibi değil. Ben 42 senelik şoförüm. Şu son 10 seneden beri 10 seneden beri çektiğim eziyeti vallahi billahi hiç çekmedim.
İşte devlet kantarı. Balıkesir.
80'de de çekmedim arkadaşlar. Bırakın. Bak samimi söylüyorum. Ben 42 senelik şoförüm. Vallahi de billahi de çekmedim, yeminle söylüyorum. Şu 15 senedir çektiğime Allah biliyor ya. Evim gitti, malım gitti, mülküm gitti.
Eyvallah, hoş bulduk. Sağ ol. Hamdolsun, sağ ol.
Bir 10 teker arabam var. Aha o da gidiyor. 2 tane de evlat okutuyorum ben. Üniversitede. Hırsızlık mı yapayım? Yüzsüzlük mü yapayım? Soysuzluk mu yapayım? Söyleyin arkadaşlar. Hangi birimiz borçsuz? Ya Allah aşkına 100 tane kamyoncunun 90 tanesi borçlu ya.